Şimdi seri başlıyoruz. Esaretin Bedeli izlemedim. Baba izledim. Kara Şövalye izledim. Baba iki izledim. Öfkeli Adam izledim. Schindler's Listesi izlemedim. Kralın Dönüşü üçüncü film sanırsam. Kaçıncı film lan? Üçüncü film izlemedim. Pulp Fiction izlemedim. Yüzük Kardeşi izledim. İyi Kötü Çirkin izlemedim. Forrest Gump izlemedim. Ee, Dövüş Kulübü izledim. İki Kule izledim. Inception izledim. İzledim, izledim. Sıkı Dostlar izlem işte Goodfellas galiba izlemedim. İzlemedim. yedi izledim. Seven Leziz. yedi Samurai izlemedim. Şahane Hayat ne? Yok, bu ne? İzlemeyeceğim bunu asla. Kuzuların Sessizliği de izlemedim. Ama Kuzuların Sessizliği şey değil mi? Yam yam var amına koyayım işte bir tane. Özeti bir kez. Amına koyayım bu işte adamın beynini yiyor adam varken falan. Er Ryan'ı Kurtarmak izledim. Tanrı Kent izlemedim. Neymiş bu? City of God izlemedim. Interstellar izledim. Hayat Güzeldir izlemedim. Yeşil Yol izledim. İzledim. Terminator izlemedim. Terminator serisini izlemeyeceğim de. Geleceğe Dönüş izlemedim, izlemeyeceğim. Ruhların Kaçışı Spirited Away mi bu?
Diablo'ya düşeceğiz mi Barış?
Abi ben Spirited Away izle ben Miyazaki'den çoğu şeyi izlemedim ya. Prenses Mononoke izledim bir tek. Onun da sebebi benim İngilizce kursum vardı. Ortaokuldayken gittim. Miyazaki boş adam diyenin ağzını yüzünü kırarım, o ayrı bir şey de. Castle in the Sky izlemeyi denedim. Biraz sıkıldım, izleyemedim. Şey yaptım ya. O günden kaynaklı da olabilir. Hani o günden dolayı da olabilir izleyememem. Hani aga yok izleyemeyeceğim ben bunu bugün deyip kapattığım oldu. Ee, Spirited Away'e bakmam. Benim bir liste yapmam lazım. Ne izleyip ne izlemeyeceğime dair. Totoro da izlemedim. Piyanist izledim. Psycho izlemedim.
Vay amık.
Psycho izlemedim. Parazit izledim. Sevginin Gücü. Hmm, Leo Professional mıydı? Neydi bu? The Professional. Bunu izlemedim, izlemeyeceğim. Leon. Aslan Kral izlemedim. Gladiator izlemedim. Ee, American History X izledim. Köstebek.
Departed izlemedim. Prestige izledim. Prestige şey miydi? Bu aynen okey. Hugh Jackman ve Christian Bale'in sihirbazlık cartı curtu. <clears throat> Rez, bu ne? Usual Suspects izlemedim. Whiplash izledim. Casablanca izlemedim. Bir şey diyeceğim. Bir şeyleri izlemişim ben bu arada. Whiplash izledim dedim ya amına koyayım. Oğlum bak. İzlemedim. İzledim, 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 izledim. O on iki Kızgın Adam izleyen var mı yarraklarım? Kaç kişi aranızdan on iki Kızgın Adam izledi? bin dokuz yüz elli yedi filmi. Ben, ben, ben. Vay sizi sinefil amcıklar. Siz ne sinefil amcık? Herkes izlemiş. Vay amına koyayım. Bütün hukukçular izliyor. Ben hukukçu değilim. Tamam. Sayın abi. Biri saysın. Biri birine sayma görevi verelim. Biri saysın. Biri saysın. Ben sayamam yani şey yaparken. Başlıyorum. Esaretin Bedeli izlemedim. Buna basınca izlediğim oluyor mu? Yok. İzledim Babayı. Babayı gördük. Kara Şövalye izledim. Baba iki izledim. on iki Öfkeli Adam izledim. İzlemedim. İzle, izlemedim. İzlemedim. İzledim. İzlemedim. İzlemedim. İzledim. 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 İzlemedim. İzlemedim. İzledim. İzlemedim. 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 İzledim. İzlemedim. İzledim. Kafan karıştı mı Utap? Hay götünü sikeyim ya. Baştan başlıyorum. Son kez. Esaretin Bedeli izlemedim. Baba izledim. Kara Şövalye izledim. Baba iki izledim. on iki Öfkeli Adam izledim. Schindler's List izlemedim. Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü izlemedim. Utanarak söylüyorum. Pulp Fiction izlemedim. Yüzüklerin Efendisi bunu izledim. İzlemedim. Forrest Gump izlemedim. Dövüş Kulübü izledim. Yüzüklerin Efendisi iki Kule izledim. Başlangıç izledim. Star Wars izledim. Matrix izledim. Goodfellas izlemedim. Guguk Kuşu izlemedim. Seven izledim. Neyi izlemedim dedi izledim dedim amına koyayım. Lan on iki Öfkeli Adamı izledim dedim. Siz manyak mısınız? İzledim. Hukukçu değilim ama izledim dedim. Anlatayım mı filmi?
Jüriler oturuyor yarak kürek, bir tane çocuk birini bıçaklamış mı bıçaklamamış mı onu konuşuyorlar. Bütün film bu. Çok da güzel film. Bir tek binanın dışını görüyoruz. Bir de full içi sonra.
Ne aramı izledin?
Porno izle ile Türk ifşası izle full Türkçe.
Neredeydim ben? Nerede kaldım? yedi. Ha. Bu mu? Baştan başlıyoruz. yedi izledim. Bunu izlemedim. yedi Samurai'yi izlemedim. Şahane Hayat <laughs> izlemedim, izlemedim. Erray'ını izledim. Tanrı Kent izlemedim. Yıldızlar Arası izledim. Ee, Hayat Güzeldir izlemedim. Yeşil Yol izledim. Kanıtlayayım size, buradaki baş gardiyanın idrar yolu enfeksiyonu var. İşerken çığlıklar atıyor. Ah, ah, ah diye işiyor. Yıldız Savaşları izledim. Terminator izlemedim. Geleceğe Dönüş izlemedim. Ruhların Kaçışı izlemedim. Piyanist izledim. Sapık izlemedim. Parazit izledim. Sevginin Gücü izlemedim. Aslan Kral hatırlamıyorum. İzledim ama hatırlamıyorum yani. yüzde yüz izledim yani. İzlememe şansım yok amına koyayım. Gladyatör izlemedim. American History X izledim. Köstebek yok. Prestige izledim. Olağan Şüpheliler izlemedim. <clears throat> Gladyatörü de biliyorum amına koyayım işte. Buğday tarlasında buğdaylara dokunuyor. Çok da...
İlk kez sub oldum, onda da paylaşmayı unuttum ve bunu söylemek için ilk kez donate attım kısa çizgi.
Oh sağ ol canım. Kesene bereket. Hoş geldin. Dinleydin. O kadar şey yapıp zahmet edip donate atmışsın. Karadenizliyim oğlum, bu kadar oluyor amına koyayım. Bu kadar entelektüel olabiliyorum. Dur. Zeldiyas'cığım çok sağ ol. Nerede kalmıştım? Ha. Whiplash izledim. Casablanca izlemedim. Ataş, Ataş. Ateş Böceklerinin mezarlığın mezarını izlemedim. Bedir çok öneriyor bunu. Bunu çok öneriyor. Ya taşşak geçmeyin durun be amına koyayım. Seppuku izlemedim. Can Dostum izlemedim, izlemeyeceğim. Çünkü nedenini söyleyeyim. Bu adam bu adamın bakıcısı, bu adamın belden aşağısı mene tutmuyor. Bu adam bu adamı kulak memesini okşayarak boşaltıyor. Bu filmi bu yüzden izlemeyeceğim. Öyle bir şey yok. Nasıl yok amına koyayım? Bana biri yalan söyledi o zaman. <laughs> Hayır ama son isteği gibi düşün. Bu boşaltmıyor, eskort boşaltıyor. Yahu bana öyle dediler. Bana böyle dediler abi. Bana böyle dediler. Bana dediler ki Can Dostum filminde yaşlı babayı kulak memesini okşayarak boşaltıyorlar dediler yani. Ya çok iyi. İzlemeyeceğim abi, istemiyorum ya. <laughs> Gözlerim bozuluyor. Charlie Chaplin yuh ananın amı. Charlie Chaplin, bunu izleyen var mı aranızda? In Modern Times bu. Bunu izleyen var mı? Delikanlı gibi bak. Yalan yok. Hitler şakası var izleyen. Sikeyim Hitler'i. Hitler şakası var diye bunu mu izleyeceğim? İzlemedim. Cennet'i izlemedim. Ben bundan sonrasını izlemedim yüksek ihtimal. Ya bunlar ne, siktirin gidin, yok. İlk sinema filmi Koşan At. Django muydu bu? Django. Ben bunu da izlemedim. Yaratık. Alien mı bu? Sizin çevirinizi sikeyim ben. Yaratık ne amına koyayım? Yaratık ne ya? Wall-E izledim. Indiana Jones izlemedim. Başkalarının hayatı neymiş lan? Sunset Boulevard izlemedim. Shining de izlemedim bak mesela. Shining de izlemedim. Charlo Diktatör. Charlie Chaplin'in filmlerini izlemedim abi. altmış ikide kaç yaptım? altmış ikide otuz üç. Gayet iyi. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Ben severim teknik filmleri. Teknikten kastınız ne ki amına koyayım? Ne ki teknikten kastınız? İşte ne bileyim böyle görüntü tekniği ağırlıklı bir film mi? Benim amacım şey değil bu arada. Ben film izlerken eğlenmeyi bekleyen bir adam değilim. Benim hiç belli olmuyor neyi sevip sevmeyeceğim. Ben böyle sanat filmi var işte insanların bu ne amına koyayım dediği filmleri sevdiğim oluyor yani. İzlemediğimi mi sayıyorsun? Oğlum izlediğimi niye saymadın? Yine aynı aşağı yukarı. Yarı yarıya.
Yenilmezler izledik maalesef. American Beauty izlemedim. Kara Şövalye izledim. İhtiyar Delikanlı izlediniz mi Old Boy? Old Boy izlediniz mi? Old Boy izledim. Fena değildi Old Boy. Old Boy fena değildi. En sevdiğim sanat filmi e, Life Guardian, Lisa Ann başrolde. En sevdiğim film. Soysuzlar Çetesi izledim. Amadeus, Mozart mı bu izlemedim. Coco, Oyuncak Hikayesi, Joker izledim. Ya bundan sonrası zaten sikim sikim filmler ya. V for Vendetta falan filan işte amına koyayım.
İzlemediklerinden biri ile Watch Party.
Watch Party bir ara yaparız da şu an Watch Party yaparsam uyurum. Mesela bakın ben size birkaç film söyleyeyim.
Do you remember that pact we made?
Kind of.
We promised to never leave each other.
Enter the Void izlediniz mi?
Never ever. Never ever.
And if you die, I'll come back.
Bayık mıydı? Siktir lan oradan.
Do you know that tomorrow's the anniversary of Mom and Dad's death?
on numara film bu. Çok güzel film Enter the Void.
Tibetan Book of the Dead? I'm assuming it's about death.
It tells you how your spirit comes out from your body after you die.
Enter the Void'den ben çok keyif alarak izledim. Hastasına film abi. Mesela Climax'ı sevmedim. The Man From Earth izledim. Güzel film. Climax hoşuma gitmedi. Climax böyle nasıl diyeyim, tamam şeyler güzel. Climax'ın herhangi bir sahnesini durdurup wallpaper falan yaparsın. Görüntü hoş da. Yani konu ve işleniş biraz yarrak gibi amına Climax'ın. Biz hatta The Man From Earth'ü bayağı şeyde bir kere Mumble'da toplandık film izleme zamanı. Biz böyle her pazar falan film izlerdik. Ee, Neo Joe Holmes falan filan, Berkay Cengiz. Herkes vardı yani. Oturduk öyle izledik. Sonra bir kere de solo izledim. Bayağı keyifliydi. Jim Carrey'nin Allah olduğu film izlemiş miydin? Yok. Man From Earth'ü seviyorum ben ya. Güzel filmdir. Eraserhead en kötü film falan. Bay Evet mi? Bay Evet miydi lan o? Hiçbir şey hayır diyemedi. O değil galiba. Bay Evet çırılçıplak koştuğu film değil mi Jim Carrey'nin? <laughs> Ya benim film özetlemelerim muhteşem değil mi? Tenet'i izledim. Güzel film Tenet'ten. Truman Show'u izledim. Diktatör'ü izledim. Ya ben de fena değilim abi. Sadece kültlerden eksiklerim var işte.